Ne olur gitme, beni kahretme. Ne olur gel, beni verme ellere. Ne olur gitme, beni kahretme.
Ben onun şarkılarının üstüne şarkı tanımıyorum. Ben onun yüreğinin üstüne de yürek tanımıyorum sevgili Aliço şu anda hattın diğer ucunda. Alo.
Selamlar, iyi akşamlar, merhaba.
İyi akşamlar Aliço, nasılsın?
İyiyim, iyiyim abi. Sen nasılsın?
Vallahi sesini duydum, iyi oldum derler ya, yani bunu laf olsun diye söylemiyorum. Ciddi anlamda öyle şu şekilde.
Nasıl, keyifler iyi mi?
Vallahi ben şu anda e, anlatamayacağım durumdayım. Senin sesini duydum ve radyoda şu anda canlı canlı seninle konuşuyorum ya.
Anladım. Tamam, tamam Ahmetciğim. Ee, şu anda radyoların başında bizi dinleyen herkese, e, tüm, galiba bütün Urfa ve e, Güneydoğu değil mi komple?
Evet, doğrudur.
Ha, herkese kucak dolusu selamlarımı iletiyorum. Hepsine de, e, hepsine hayırlı akşamlar diyorum ben Ahmetciğim.
İstanbul'dasın, neler yapıyorsun? doksan yedide bir albüm çıkarttın.
Ee,
Sonra onun peşine bir albümün daha dinleyenlerle birlikte oldu.
evet, e, ondan sonra ne yaptım?
iki bin beş yılında.
E, doksan yedi yılında Beni Verme Ellere albümü vardı biliyorsun.
Evet.
Ondan sonra e, bir Aşk Adam Seçiyor ve Kartın Resimle iki albüm daha yaptım. Sonra e, uzun süre Fransa'da kaldım. E, yaklaşık bir buçuk sene falan Fransa'da yaşadım.
Hatta albümünde Fransızca'da bir şarkı vardı değil mi yanılmıyorsam?
Sonra tekrar. Evet, var tabii tabii. Ne me quitte pas'ydı. E, çok güzel günlerden bahsediyorsun bana. Yani bin dokuz yüz doksan yedide o pop, popüler müziğin, pop müziğine
Hatta, hatta şöyleydi, nereye gidersen git, kimi seveceksen sev ama hayalini asla alamayacaksın benden, asla.
ya hakikaten onları ben de yazmışım. Şu andaki duygularımla o andaki duygularım çok farklı Ahmet. Yani e, o zamanlar tamamen e, işi e, şöyle samimi bir itirafta bulunmak istiyorum. O zamanlar şarkıları yaparken yani bu duyguyu hala yakalamak için çok mücadele veriyorum ama günümüzde bu duyguları yakalayabilmek o kadar zor ki. Yani o zaman hakikaten çok, teknolojinin çok büyük katkısı olduğu kadar çok da büyük zararı oldu.
Peki buna etken nelerdir sence? Etrafımızda, hayatımızda neler değişti? Neler oldu?
Bir kere çok yıl geçti. Hemen hemen on beş yıl. on beş yıl geçti ve on beş yıl yaşlandık. Ee, o gün olanlar e, şimdi Allah rahmet eylesin, hayatımızda yok. Hepsine e, Allah gani gani rahmet eylesin. O gün çocuk olanlar bugün koskocaman insanlar.
Ya.
Yani her şey çok değişti. Yani o gün delicesine birbirini seven insanlar bugün birbirlerini tanımıyorlar. Ee, Tanı, tanımıyorlar. Yani böyle çok tuhaf oldu. Ben çok keyif almıyorum hayattan açıkçası.
Ben ama şöyle özel bir şeyi paylaşacağım. doksan yedide çıkarttığın o Beni Verme Ellere. Ben o gün hangi duyguları hissediyorsam şu anda inan kat ve kat fazlasıyla o duyguları hissediyorum.
Ee,
İyi ki varsın, iyi ki hayatımıza girdin.
ben e, gerçekten şimdi ben o kadar güzel, işini o kadar iyi yapan bir adamsın ki e, hani radyoculuk tabu işte bence. Yani radyoyu sevmek, radyoyu sevdirmek çok başka bir şey. E, emin ol burada sen de özel olmuşsun, özel kalmışsın. Yani insanlar artık hakikaten biz o dönemlerde bazı şeylerden şikayet ediyorduk ama e, bugün o dönemlerde yaşadık, yaşadığımız birçok şeyi mumla arıyoruz. Yani ikili ilişkilerde de bu böyle, aşklarda da böyle. E, güzel şarkılara baktığımız zaman şu an e, baktığımız zaman gerçekten çok güzel şarkı ve Sezen Aksu var. E, yok üstüne yok yani, çıkamaz. Yani nasıl anlatayım, şarkıları en güzel anlat, anlatan solist, en güzel anlatan e, besteci, en güzel anlatan, en güzel yorumlayan ve en güzel yakışan Sezen Aksu. Yani bugün yok, üstüne koyabileceğimiz o kadar az sanatçı var ki. Yani yorumcu hem besteci, kadınlar içinde ben de dahilim, ben de çok fazla geliştiremedim kendimi. Yani itirafta bulunuyorum. Yani o anki duygularım şu anda yok. Sen doğru.
Peki eskiye şöyle dönüp baktığımız zaman özlediğin duygularından şöyle en birincisi şu benim hayatımda olsaydı, aa keşke olsaydı dediğin ne var?
Doğrudur. Şimdi son e, bir parça yaptım abi. Tam da bu e, sohbetin üzerine oturacak. E, o kadar farklı bir şey, e, çok etkileyen bir şarkı. Bıktım şarkının adı. E, çok romantik, güzel bir şarkı. Yan yüreğim yan diyorum. Dayan yüreğim dayan. E, ben bu dünyadan da bıktım. Kader diye bir şey söyler dururlar. Ben insanlardan da bıktım diyorum. Yani bu duruma geldim. Aşk, aşk benim için çok özel, çok kutsal. Ee, ama o kadar böyle hani insanlar iki ilişkilerini bak çok samimi anlatıyorum. Bu an şu anda radyoları başındaki arkadaşlarımız, dinleyicilerimiz, e, onlardan çok özür dilerim. Tamamen kendi duygularımı anlatıyorum ben. Hani e, inan e, hani bu ana baktığım zaman şimdi tabii ki duygular ve şarkılar çok değişti.
Evet.
Yani e, değişti, şu anki şarkılara baktığımız zaman çok farklı bir şarkı hissediyoruz. Çok farklı bir şarkının üstünden peşinden gidiyoruz ama o dönemlerde de mesela Kayhanlar, e, yine Sezen Aksu'lar yine e, vardı. Şu ana baktığım zaman, yani şu anda sektöre baktığım zaman sektörde çok tuhaf şarkılar var. Yani bugün var belki e, görsel olarak da bir şekilde bir şeyler oluyor ama ondan sonra şarkıyı hatırlamıyor kimse. Yani çok acayip.
Ama sevgili Aliço, bu biraz da arz talep meselesi değil mi acaba? Biz böyle şarkılar mı istiyoruz artık da insanlar bu şekildeki şarkıları bizlere sunuyorlar?
Ama Ama sevgili Ahmet, e, talep arz baktığın zaman yok. Yani nerede talep var? O zamanki albüm satışları çok çok farklı. Şimdi internetten kolay ulaşıyorsun ama yine şarkıyı alan insan da yok. Yani çok az kalmış. Yani bugün satışlar yansıyor. İnternetten de satışlar yansıyor. Yani korsan korsan aynı şimdi korsan yasasından sonra bu internetlerde de aynı şekilde insanlar şarkıları dinlediklerinde para diyorlar. Yine o kadar tıklanmıyor. Yani komik bir adam çıkıyor. on milyon, on beş milyon tıklanıyor ama çok güzel bir şarkı çıkıyor. üç gün beş gün tıklanıyor. Yani bu açık. Rafet El Roman'ın son şarkısı çok başarılı bence. Yani benim bu seneki favorilerim arasında.
Vallahi bu piyasada bu işi en iyi yapanlardan bir tanesi sendin ve uzun zamandır da sesin çıkmıyor. Bu bağlamda şu anda neler yapıyorsun?
Yok yok. Yok, şimdi biliyorsun ben sevgili Muazzez Ersoy müzik direktörlüğünü yaptım.
Evet.
E, sevgili Nalan'la çok güzel şarkılar paylaştık. E, onunla da çok başarılı şarkılarım oldu. Sana sevgilim oldu dediğim gibi Sök Kalbimi, Aramızı Bozamazlar. Bunlar hep güzel şarkılardı. E, Kutsi de yine aynı şekilde Hediyem Olsun. E, Bengü'de Doya Doya Tat, işte Sensiz Kaldık falan, bunlar güzel şarkılardı.
Evet.
E, ama e, şimdi yeni parçalarda da e, açıkçası şarkılarımı yapıyorum ama okutacak solist bulmakta zorlanıyorum. Yani çok tuhaf oldu şeyler. E, piyasada mesela hani e, o kadar çok bilmiyordum o dönemde istediğim, istediğim gibi gitmiyor diye bazı şeyler. Ama o an ben e, çok güzel yaşıyormuşum yani müzik adına konuşuyorum. Müziği dinleyen, müziği anlayan o kadar çok insan varmış. Ben e, istisnalar dışında bugün bunu söyleyecek insan yok. Yani maalesef böyle.
Vallahi ben ben şimdi sana söylemiştim ya hayatımda çok farklı bir yere sahipsin diye. O doksan yedide, doksan yedide çıkarttığın albümün peşine benim hayatımda çok şeyler değişti. Sadece ben değil. Şu anda sevgili Levent abim de seni dinler. Ona da selam olsun.
Ve ona hürmetlerimi iletiyorum ben. Ailene, komple anneciğinin ellerinden öpüyorum. Bütün radyoları başındaki dinleyicilerimizin annelerine müsaade ederlerse ellerinden öperim. Ee, galiba bu konuyu seninle konuşmuştuk daha önce Ahmet.
Vallahi
Yani senin çok değerli bir abin beni sana tanıştırmıştı değil mi?
evet, e, Levent abim.
Böyle biliyorum. Ee, Levent abine buradan sevgilerimi ilet. Ne, ne mutlu ki bana e, hani böyle gerçekten bugünleri hatırlatacak e, bir şeyler bırakmışım. Şimdi şöyle bazen zaman zaman e, çok farklı şeylerle karşılaşıyorum. Yani evlilik şarkılarını benim şarkılarım olduğunu söyleyen e, insanlar var, müzikseverler var. E, çocukları ha, de benim şarkılarımla e, evlendikleri için hani ben vazgeçemem şarkısı ve e, bir soluk gibi e, birkaç tane daha bu, bu tarz şarkılarım çocukların kulaklarını dinletiyorlarmış.
Evet.
Yani bunları duyuyorum. E şimdi bu çok başka bir şey tabii. Çok hoş bir şey. E doğru şeyler yapıyoruz. Doğru şeyler yapmaya çalışıyoruz. Senin de e, Bu konuda hani bu durumda olmak da çok güzel senin. Ya benim adıma konuşuyorum, kendi adıma. Sen de böyle bir iz bırakmışsa senin ailende de çok hoşuma gidiyor. Çok teşekkür ederim yani.
Vallahi sana söylemiştim ya, doksan yedide o albümün alındı. Sonra evde çalınmaya başlandı. Ardından arabada nereye gidersek gidelim. O yıllar şöyle de bir şey vardı. Ekmek almaya dahi araçla gidilirdi. Çok fazla herkesin arabası yoktu. Malum bizim hayatımızda öyle şaşalı bir hayat olmadığı için biz ekmeğimizi almaya giderken bile Aliço çalardı arabamızda. Beni verme ellere. Bir de enstrümantal versiyonu da vardı onun, değil mi? Onu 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 dinlerdik biz.
Aa, vardı. Şimdi sevgili Ahmet, şimdi ne yaptım biliyor musun? Mesela bu sürpriz olsun. Şu anda radyoları baş.